İnşallah kepçe de çıkabilecek. Araba keçer ya. Ferhat, çok uzak oluyor, çok uzak. Böyle. Abi sen gel.
Ha, geliyorum. Hemen geliyorum.
Abi.
Abi, pişkî vira xeber.
Gel, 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 gel.
Serbest ki Ferhat, serbest ki. Gel gel gel. Dur bekle.
İndirmesin, indirmesin.
Yine bu uzak. Bir dakika, dur bir dakika.
Boş ver. Her iki
Nerede biraz?
Tamam.
Tamam mı? Güzel bir tane halı atarsın buraya. Halı attıktan sonra mesela örnek verelim. Çocuklara güzel tahtalı var.
Ara ay gezimini temiz ke.
Harun çaydan apçka ki onu ben temiz Hay gezi.
Hayır o
Baba.
Yok yok. Rabbil Alemin غير واحد نجم mazlum. Ne diyorsun?
Vallahi yedi.
Ne var ya?
Adı da istiyor.
Hele orada vur gitsin.
Gel.
Bence yeter.
Deme tabii. Burhan.
Ondan olur oraya. Cihan Hoca bu alttan. Güzel Can abi. Tamam. Zilan kim? Zilan. Zilan gel buraya. Abi bu Mustafa abinin şeyini önünde alalım da bu görünsün. Aç. Zilan. Zilan'ın atkı beresi vardı, nerede? Olur mu poşeti? Bak Zilan'ın ayakkabılarına bak Zilan. Zilan. Katuvada bırak ya Allah. 33. Zilan ayakkabını çıkar, şunu çıkar.
Yani sen korktun ne?
Oraya cidden.
Edici lajina çi ama de düz dedik. Bak. Dibêje jê la biçi bu.
Sen büyüdüğün zaman ne olacaksın?
Barış.
Sınıf öğretmeni. Ana sınıf öğretmeni. Oh, süper. Ah. Bu da senin eldivenlerin, tamam. Büyüdüğün zaman sen de paylaşımcı ol. Hadi git. Hadi git.
Git okula, git okula.
O çocukları göndersene.
Okula git okula.
Mustafa Şahin abimize teşekkür ediyoruz. Mustafa Şahin abimize çok teşekkür ederiz.
Hadi alkışlayalım.
Çocuklar, hadi birlikte üfleyelim.
Alkışlayın, alkışlayın.
Hadi üfleyelim.
Hadi üfleyelim. Üfleyin bakalım.
Süper. Bir de kameraya sallayın çocuklar.
Hadi.
Kamerayı al salla, kamerayı al sallayın.
İyi ki varsınız.
Mustafa Bey teşekkür ederim.
Fazla salla salla, elini salla.
Arkadaşlar hepiniz alkışlıyorsunuz.
Tamam.
Hadi alkışlayalım, süper. Bir tane daha da keselim.
Hadi.
Mutlu yıllar çocuklar.
Aynen hadi yılbaşı. Tamamdır. Fazla şeylere yaklaşmasın.
Tamam, süper. Abi çakmağı versene ben ilk
Hoca kazıysa bağlama teliye ki girer la delik tam ortalıdır. Yani came bilmesin ha.
Hayata Bir Dokunuş Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Hadak Arama Kurtarma Yönetim Kurulu Başkanı Rıdvan Bade ben. Bizim şu anki asıl amacımız 81 ilde bulunan ihtiyaç sahibi ve özel olan vatandaşlarımıza bizler ulaşıyoruz. Tabii bunlar sizlerin desteğiyle. Şu an Van'ın Gevaş ilçesinin Daldere Doruklu İlkokulu'ndayız. Burada kardeşlerimiz eğitimini görüyordu. Yalnız ulaşımda çok sıkıntı yaşadıkları için Cihan hocamızla birlikte biz bu programı tabii düzenledik. Çocuklar burada yaklaşık olarak bir 30 dakikalık bir mesafede yürüyüş git gel yapıyorlardı okullarda. Tabii bu da onlar için büyük bir zorluk oluyordu. Burada kış iklimi çok sert geçiyor. Bizler de kardeşlerimize bir konteyner getirdik. Tabii desteklerinden dolayı ben polis memuru Mustafa Şahin'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hemen sesimizi duyup bir konteyner tedarik etti bizlere. Şu an 2 günlük bir yol mesafemiz oldu. Yollar gayet sıkıntılı ve karlı olduğu için ulaşımda biraz sıkıntı yaşadık. Tabii ben burada özellikle Barış Vinç, Bitlis Tatvan'dan geldiler. Van Büyükşehir Belediyesi sağ olsun bizlere öncülük etti burada. Şu an konteynerimizin kurulumunu yaptık, teslimatını yaptık. Allah nasip ederse buradaki kardeşlerimiz de eğitimlerine yarın başlayacaklar. Umut ediyoruz ki devletimize, milletimize hayırlı bir evlat olurlar. Diyeceklerim bunlardan ibarettir. Ben burada emeği geçen bütün herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Bizler hayata bir dokunuş ve Hadak Arama Kurtarma olarak bunun yanında polis memuru Mustafa Şahin'e sonsuz teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Kalın sağlıcakla.
Ben Cihan Yakut, Daldere, Van Gevaş, Daldere Doruklu İlköğretim Okulu ücretli öğretmeniyim. Burada görev yapıyorum.
Bizim zorlu şartlarımızdan dolayı biz sosyal medyada şey paylaşmıştık. Okulun durumuyla ilgili, okulumuz çok köyden uzak. Öğrenciler gelemiyordu kar yağdığı zaman. Ben de sosyal medyada şey paylaşmıştım. İşte hani olursa güzel bir şey olur. Tabii çağrımıza hemen cevap verdiler. Allah razı olsun, Ankara'da çalışan polis memuru Mustafa Şahin abimiz hemen aynı gün konteynerimizi aldı. Tatvan'da bekletiyordu. Ondan sonra biz vinç bulduk. Allah razı olsun kardeşimiz Barış abimiz bize yardımcı oldu. Getirdiler, dün akşam yolda kalmıştı. Buraya çıkamadı çünkü yollar bayağı bir sıkıntılı. Biz belediye başkanını aradık. Onlar da sağ olsun bizi kırmadılar. Gevaş Belediye Başkanı'nı aradık. Ayrıca kaymakamımız yardımcı oldu. Milli Eğitim Müdürümüz yardımcı oldu. Yani herkes el birliğiyle bugün biz bunu buraya taşıyabildik. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. HADAK Arama Kurtarma Yardımlaşma Derneği de çocuklarımız için şeyler getirmişler, hediyeler getirmişler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Rıdvan abimize de çok teşekkür ediyoruz. Yani kısacası şunu demek istiyorum. Gerçekten eğitime ve öğretime sahip çıkan herkesten Allah razı olsun. Yani güzel insanlar vardır bizim ülkemizde. Gerçekten bizim ülkemiz çok güzel bir ülke. O yüzden bu insanlarımız sayesinde bak böyle güzel şeyler de oluyor. Kendi adıma çok mutluyum. Getirdiler, köyün içine bıraktılar. Hem benim için hem çocuklar için çok güzel oldu. Allah hepsinden razı olsun. Özellikle Mustafa abimden yani çok çok teşekkür ederim Mustafa abime. Buradan yani saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi. Şimdi çocuk büyümekte gün be gün.